Kalpazan dizisini çok beğendik. Final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Show TV ekranlarında izleyicisiyle buluşan Kalpazan dizisi sezona güzel bir başlangıç yaptı. Bu haberimizde Kalpazan ne zaman final yapacak, kaç bölüm yayınlanacak sorularına yanıt bulacağız. Show TV ekranlarında 21 Ekim Pazartesi günü izleyicisiyle buluşan Kalpazan dizisi, oyuncu kadrosunda Timuçin Esen, Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal, İlker Kızmaz, Sarp Akkaya, Şükran Ovalı gibi isimler yer alıyor. Show TV ekranlarının yeni dizisi Kalpazan sezona iyi bir başlangıç yaptı. Başrollerinde Timuçin Esen, Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal gibi isimlerin yer aldığı dizi için 6 bölümlük bir ön sözleşme imzalandı. Dizinin izlenmeleri iyi giderse bu süre uzayacaktır. Adem ile Kartal adlı iki kardeşin hikayesinin anlatılacağı Kalpazan dizisinin senaristliğini Sema Ali Erol, Mahir Erol, Ayşenur Sıkı ve Türkler Özgül yazıyor. Show TV ekranlarında izleyicisiyle buluşan Kalpazan dizisi güçlü ve yüksek bütçeli oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Kanal ve yapımcı arasında 6 bölümlük bir ön sözleşme imzalandı. Dizinin izlenme sayılarına göre gidişatına karar verilecek. Oyuncu kadrosunda Timuçin Esen, Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal gibi isimlerin yer aldığı Kalpazan dizisi 6 bölümlük bir testten geçecek. İzlenme sayılarının iyi gittiği senaryoda dizi en az bir sezon izleyicisiyle buluşacak. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Kalpazan dizisini izliyor musunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.